Ha şimdi bu yatağın nesini beğenmiyorsun? Yeni aldık, bu sıfır.
Beğeniyorum. Sıfır işte diyorum ki bana layık değil, sana layık.
Aa, ben anne tek kişilik yatağı sen ben çift kişilik yatak isterim. Yalnız uyumam ki öyle bir yatakta.
Aa, kimle uyuyacak?
Tabii e, e, fanfinimle uyurum yatarsam.
Yok, yok.
Nereden biliyorsun ya?
E, diyorsun ya.
Belki var.
E, iyi o zaman alalım çift.
Belki var.
Ben sana bir çift kişilik alayım.
<laughs> Ya sen bunun nesi seni şimdi rahatsız etti? Sen bu yatağı <laughs> sevmedin.
Sevdim.
Hı.
De
Daha mı kısasını istiyorsun? Beşik alalım, bir bebek beşiği.
a,
Yat, <laughs> uyu, uyu. Şimdi sen bu kadar yemek yaptın kocaman. Kendine menemen mi yapıyorsun?
çok canım istedi.
Bir anne iğne iyi geldi galiba, bir ayaklandın.
Ayaktayım, ayaktayım kaç saattir ama yirmi
Şimdi benim neyse onu ye de konuşalım.
he.
Ha. Zaten millet diyor ki öbür taraftan düşmüyor diye bir şey olur mu? E, bu taraftan düşer öyle bir